Bu sefer kızlar yok ama Nazlı orada.
Bu seferki taktiğin ne abicim?
Bu sefer taktik maktik yok abicim.
Nasıl yani?
Yürüyoruz direkt. Ne haber Nazlıcığım?
Birden bir boşluk hissediyorum ama iyiyim.
Biliyorum sana haksızlık ettim.
Niye ki?
Sana doğru yaklaşmadım.
Küçük bir kızı şeker alıp kandırma olayını diyorsan gerçekten çok kötüydü.
Biliyorum. Senden özür dilerim.
Ama benim için çok keyifliydi.
Nazlıcığım, ablanı çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de Leyla ablanı çok seviyorum.
Biliyorum.
Peki onlar bizi seviyor mu?
Onlara neden sormuyorsunuz?
Çünkü ablam benimle konuşmuyor.
Merak ediyorsan Leyla ablan da benimle konuşmuyor.
Peki benden ne istiyorsunuz?
Ya ne bileyim işte böyle çaresizlikten geldik hani belki bir yardımın dokunur falan.
Yani sen hep onlarlasın. Ya biz her zaman her şeyi berbat ediyoruz.
Gerçekten onları çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Nazlı!
Nazlı buraya gelir misin?
Görüşürüz Nazlıcığım.
Senin ne işin var bakayım onların yanında?
Bunu onlar mı aldı?
Evet.
At o zaman hemen onu.
Ama bitti zaten.
Nazlı bir daha onların aldığı hiçbir şeye dokunma.
Niye ki?
Çünkü seni bizden bilgi almak için kullanıyorlar.
Hiç de bile. Hem onlar başka kızdan hoşlanıyor.
Ne?
Nasıl?
Bugün okul çıkışı güzel mi güzel kızlarla pastanede buluşacaklar.
Ama nasıl olur ya? Onlar bizim sevgilimiz.
Ya bu imkansız.
Kızlar Ozan abiyle benim yanımda konuştular. Kulaklarımla duydum.
Bak sen. Ya ben bırakmam Erdem'i.
Ben de Ozan'ı.
O zaman okul çıkışında pastaneye gidiyoruz.
Evet, doğru söylüyorsun. Ya Leyla, ya acaba çok mu kötü davrandık ya?
Ay neyse ne, ben Erdem'den vazgeçmem.
Ben de Ozan'dan.
Yani?
Ya bırakalım ne halleri varsa görsünler.
Olur mu öyle şey oğlum?
Ya onlar bizim onları sevdiğimizi bilmiyor mu?
Biliyorlar.
Ne diye maymunluk yapıyoruz o zaman? Bizden kaçtıklarına göre iki seçenek var. Ya bizi sevmiyorlar ya da bize ceza veriyorlar. Ceza işinde artık suyun çıktığına göre.
Galiba doğrusun be abi. Ya belki de buraya kadarmış ha.
Ne yapalım? Yine birbirimize sarılırız kardeşim.
Tamam abi, ben varım. Bir daha o kızların yüzüne bile bakmayacağım be abi.
Aynen abi. Bir daha bakarsam adam değilim. Söz mü?
Söz oğlum söz. Delikanlı söz hem de.
Ozan abi, Erdem abi.
Ne oldu Nazlıcığım?
Selin ve Leyla ablam hakkında.
Yok canım, biz artık onlarla ilgilenmiyoruz.
Artık o devir bitti.
Ama okul çıkışı iki yakışıklı çocukla pastanede buluşacaklardı ama.
İki yakışıklı çocuk mu?
Yakışıklı çocuk mu?
Bir dakika, bir dakika. Abi ben Selin'siz yapamam. Ölürüm, biterim, sürünürüm abi böyle her yerde.
Ben de Leyla'sız yapamam.
Abi o zaman okul çıkışı buluşup pastaneye gidiyoruz.
Tamamdır abi.
Ama benden duymadınız, tamam mı?
Tamam hayatım, söz senden duymadık. Söz mü abi, gidiyoruz.
Söz abi.
Neyse hadi yürü.
Ozan?
Selin?
Erdem?
Selin kim o çocuk?
Kim o çocuk? Nerede o?
Selin beni nasıl aldatmayacaksın?
Sen beni aldatmayacaksın. Çabuk başkasıyla gösteriyorsun bak.
Çabuk
Ya olur mu ya?
Biliyorum.
Ya ben Selin beni aldatmadı. Ya böyle bir aldatma olabilir mi ya?
Sen nasıl başkalarıyla buluşursun?
Çocuklar ne oluyor? Niye kavga ediyorsunuz? Hemen öpüşün barışın hadi.
Nazlı?
Nazlı, hani nerede o iki yakışıklı çocuk?
Onlar sizsiniz.
Peki iki güzel kız nerede Nazlı?
Onlar da sizsiniz. Benden bu kadar. Gerisi size kalmış. Bay bay.
Hadi bay bay.
Çok özledim seni.
Ay Dilara kısa olsun.
Ay ne kısa olsun?
Anlatacağın şey.
Ha, ben kısaltıp geleyim istersen.
Neyi?
Anlatacağım şeyi.
Üf Dilara, şimdiye kadar çoktan bitmişti.
Ay ne bitmişti?
Anlatacağın şey.
Ha doğru. Ay ben ne anlatacaktım?
Ya Kıvılcımlar sana nasıl dayanıyor gerçekten çok merak ediyorum.
Hah, neyse ya diyecektim ki beni okuldan sonra Türkçe için çalıştırır mısın?
Neden ben?
Çünkü senin Türkçen çok iyi. Çalıştıracak mı?
Bilmem, bakarız.
Ay neye bakarız?
Ay, tamam Dilara, okuldan sonra beraber gideriz.
Ha, tamam o zaman. Ama benim okuldan sonra küçük bir işim var. Abime söylesem seni evden alsa olur mu?
Olur.
İyi tamam. Ay hakikaten de anlatacağım şeyi şimdi anlatsaymışım çoktan bitermiş.
Hı?
Ay, hadi görüşürüz, bay bay.
Ay, bu kız zeki mi yoksa aptal mı bir türlü anlayamadım.
Benden daha ne kadar kaçacaksın Ozan? Ya konuşmalıyız. Hiç olmazsa bana bunu borçlusun.
Konuşacak bir şey yok Selin. Bundan sonra da olmayacak. Tamam?
Ozan!
Benden daha ne kadar kaçacaksın Ozan? Konuşmalıyız. En azından bana bunu borçlusun.
Konuşacak bir şeyimiz yok Selin. Bundan sonra da olmayacak.
Ozan!
Anlamadım.
Leyla seni aldatıyor diyorum.
Neden aldatıyor? Bak her zaman yaptığın salaklıklardan biri olmasın.
İnanmıyor musun?
Hayır inanmıyorum tabii ki de.
O zaman saat 4'te Leyla'nın evine git, kendi gözlerine gör motorcu sevgilisini.
Nasıl yani? Beni motorcu bir çocukla mı aldatıyor?
Evet.
Ve diyorsun ki saat 4'te evinde buluşacak.
Evet.
Sen nereden biliyorsun peki?
Kızlar tuvaletinde gizli gizli konuşurlarken duydum. Yani benden bu kadar. İnanmıyorsan kendi gözlerine gör.